Avrasya'nın son anketini bir açıklar mısın hemen?
Tabii şuradan açayım. Aslında MAK ile hemen hemen aynı sonuçları çıkarmışız.
MAK'taki bir farkınız sadece Erdoğan'ın oyuyla Muharrem İnce oyu arasında bir fark var. Yani MAK'ta 5,5 Sinan Oğan'la Muharrem İnce, sizde 3,7, şeyde de yaklaşık olarak 2 puanlık bir fark var.
Evet.
Ben dedim acaba MAK mı sizden kopya çekti, siz mi MAK'tan kopya çektiniz diye merak ettim.
Yok, aslında datalarımız tamamen ayrı. Ama hani sonuç belli. Ve
Sahada çalışan taşeronlarınız aynı mı yoksa telefonlu bir anket mi sizin anketiniz?
bizimki tamamen telefondu.
Ha, tamam.
Şeyinki hibritti. MAK danışmanınki hibritti. Zaten şeylerde yazıyor.
Yani sokak şeyi.
Evet, yani
Anketörlerle yapılmış bir anket.
evet, deprem bölgelerinde telefonla yapmak zorunda kalmışlardı. Ki güzel bir sonuçtu yani. O güzel bir çalışmaydı. Gerçekten tebrik ederim onları da. Çok güzel çalışmaları oluyor Mehmet Ali Bey'in. Yani konuya ben direkt girmek isterim eğer müsaadeniz olursa. Şimdi az önce hem bir Süleyman Soylu'ya değindik.
Evet.
Diğer taraftan da Adalet Bakanımız da var. Şimdi normalde bir usulümüz vardı. Biz seçimlere gittiğimiz zaman Adalet Bakanı, İçişleri Bakanlığı vesaire bunlar istifa ederlerdi. Yerine bağımsız biri atanırdı ve bu süreci onlar yönetirlerdi. Bugün geldiğimiz durum ne yazık ki bu. Şimdi Süleyman Soylu, evet bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı ama seçim sürecinde aynı zamanda sandıkları koruması gereken kişi artı AK Parti tarafından atanmış bir bakan. Ben şimdi neden güveneyim? Hadi bir vatandaş olarak soralım bunu. Biz niye güvenelim ki size? Niye bizi buna mecbur bırakıyorsunuz?
Artık bu saatten sonra bunun konuşulması çok önemli değil bildiğim kadarıyla. Yani artık o İçişleri Bakanı olarak seçimlere kadar devam edecek. Yeni bir hükümetle birlikte görevini devredecek. Yani bu saatten sonra biz niye İçişleri Bakanlığı ya da Adalet Bakanlığı'nı, Adalet Bakanı'nın hala niye görevde olduğunu tartışırsak çok bir anlamı yok.
Ama mesela
Aslında bu saatten sonra tartışılacak. Bu her iki bakanın durduğu yerde vatandaşlar ve siyasi partiler seçimin güvenliğini nasıl sağlayacakları konuşmak zorundayız. Yoksa oraya dönüp niye? Öyle yaptılar. Hukuku falan dinlemediler kardeşim.
Savaş Bey'in Abi Savaş Bey'in bak şöyle bir önemli tespiti var. Türkiye'nin en büyük ilinin Büyükşehir Belediye Başkanlığı koruyamayan adamlar sandıkları nasıl koruyacak?
Korumak istemediler. O sandıklardaki olay şu. Sandıklarda direkt olarak diyelim ki işte İstanbul'da filanca ilçedeki 301 nolu sandıkta oradaki vatandaşlar var. Ne yapacaklar? Gelip sandığı mı yakacaklar yani?
İşte burada ıslak imzanın önemi devreye giriyor. Yani seçim güvenliğiyle ilgili de çok sık sorular geliyor bize. Ki eminim izleyicileriniz de soruyordur. İsmail Saymaz ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel'in ki aynı zamanda seçimden sorumlu, seçim güvenliğinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı geniş bir röportajı var. Şimdi o röportajı okuduğumuz zaman sistem hazır. Bunu görebiliyoruz. Yapı hazır.
Sandık görevlileri hazır, müşahitler hazır ki bunların hepsinin yedekleri de var. Birden fazla yedeği de var. Yani çok güzel bir çalışma var. Umarım burada halkın katılımıyla birlikte güzel bir sonuç alacağız. Islak imzaları aldıktan sonra bunların adım atma şansı yok. Yani burada asıl iş bize düşüyor. Hepimize düşüyor abi. Hatta insanlar soruyor yayın yapılacak mı diye.
Kesinlikle.
Ben açık bir şekilde hayır. Yani biz olmayacağız. Biz sandık başında olacağız. Erken bitirebilirsek, ıslak imzaları erken alabilirsek tabii ki katılmaya çalışacağız. Ama bulamazsak da oturup sandıklarımızı başında beklemeye devam edeceğiz.
Savaş Bey, Tarakçı birinci turda biter diyor. Siz bir profesyonel olarak ne düşünüyorsunuz?
Estağfurullah, ben profesyonel <laughs> değilim. Benden kat kat daha iyileri var ama bir gözlemimiz var.
Ama araştırma başındasınız yani. Sonuçta datalar size geliyor.
Ya şöyle, şimdi cevap verenlerin %50'sinden fazlası Kemal Kılıçdaroğlu diyorsa eğer, cevap vermek istemeyenleri siz tahmin edin. Kaldı ki gazetecisiniz, eminim sizin de kulağınıza geliyordur ki ben canlı şahit oluncaya kadar da hani bunlara hep bir duyum, hani bu bir beklesin gibisinden tutardım doneleri. Ama canlı şahit oldum. Hani bugün genel müdürlerin nasıl atandığını hepimiz biliyoruz. Hani onlar bile artık AK Parti'ye oy vermek istemediklerini söylüyorlarsa ve bunu halkın içinde açık bir şekilde dile getirebiliyorlarsa eğer, ben bu işi bitmiş görüyorum ve ben minimum 55 üstü bir şeyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu seçimi alacağını da düşünüyorum.
Burada bir şey soracağım Savaş. Bu 50.9 kararsızların dağıtılmasıyla bulduğunuz bir sonuç. Kararsızlardan önce sonuçlarınız nedir? Ve kararsızların oranı nedir?
Abi ona bakmam lazım. Şu an sisteme erişemedim. Açmaya çalıştım da.
Çünkü nedeni şuradan dolayı ben kararsızları eşit bir şekilde dağıtıyorsunuz. Ben kararsızların aslında şöyle söyleyeyim.
Evet, eşit dağıtılıyor.
Kararsızlar Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasında ve diğer 3 Cumhurbaşkanı arasında mı? Yoksa biz ya iktidara da oy verebiliriz diyen bir seçmen mi aslında? Yani buna iyi bakmak gerekiyor. Bir ikincisi de mesela işte oy kullanmayacağını söyleyen seçmeni ne yapıyorsunuz? Biz ortalama seçim süreci içerisinde %15'lik bir seçmen Türkiye'de sandığa gitmiyor. Ve doğal olarak bunu nasıl şeye yapıyorsunuz? Yani oy kullanmayacağım, kararsızım diyen bir seçmeni siz eşit şekilde dağıtıyorsunuz. Halbuki belki de sandığa gitmeyecek bir seçmen.
Hayır, oy kullanmayacağım diyen seçmen zaten şeyin dışında kalır. O bizim donemizin dışında. Hani biz oy sayısını değil de oy oranını
Ne kadar çıkıyor sizde oy kullanmayacağım diyen oran nedir mesela? Yok yok, yaptığınız anketin içerisinde 2000 kişiyle 3000 kişiyle yapıyorsunuz. %3 mü çıkıyor, %4 mü çıkıyor, yoksa tam da Türkiye'deki seçimlerin genel ortalamasıyla %15 civarında mı çıkıyor mesela?
bugüne kadar hep çok yakın çıkmış ama bu seçimlerle birlikte bir önceki belediye seçimleri de bunu gözlemledik ve beklediğimiz gibi oldu. Rekor bir katılım söz konusu oldu. Ama bu seçimde %90'ın üzerinde bir katılım olacak Ali abi. Bu hepimizi çok şaşırtacak zaten. Ve bu %90'ın üzerindeki katılım artı kararsızların da %80'ine yakının Millet İttifakı'na hani yakın olduğunu da belirtmem gerekiyor.
Yani kararsızım diyen kitle.
Ama siz dağıtırken eşit ağırlıklı olarak dağıtıyorsunuz sonuçta, değil mi?
Tabii hani bir şey var, bunun bir standartı var. O standartın dışına biz bir defa çıktık ama hani insanlara bunu tam anlatamadık. Ya işte kararsızların hani büyük bir kısmı işte %60'ı o zaman için ilk denememizde %60'ı ben Millet İttifakı'na oy vereceğim ama hangi partiye oy vereceğime karar veremedim. Bu aslında bu ittifaka yazılması gereken bir puandı. Ama bunu söylediği zaman biz bunu tamamen kararsız kesime çekiyorduk. Böyle bir alt soruyla şey yapmaya çalıştık, bir dağıtmaya çalıştık. Birkaç ankette bunun denemesini yaptık. Ama bu sonuçları insanlara anlatmakta zorlanınca biz tekrar hani standarta dönelim, problem yaşanmasın. Hani bu işin sonuçta bir standartı var, onların dışına çıkmayalım. Biz de orantısal dağıtıp böyle devam edelim deyip tekrar o dağılım şeyine yöneldik. Ama dediğim gibi bu sefer gerçekten %80 kadar önemli bir oranı Millet İttifakı'na oy vereceğini gözlemleyebiliyoruz işte. Sahada da karşılığı alabiliyoruz.
Savaş Bey, şunu sormak istiyorum. Sedat Peker'le başlayan Muhammed
Ha, bir de Savaş'ın kim olduğunun adını da yazsanız ya, bizim izleyicilerimiz doğal olarak Savaş
var işte Savaş Yıldırım, Avrasya Kamuoyu Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı.
Yıldırım Avrasya Anket'in Yönetim Kurulu Başkanı.
Abi ekranda yazıyor, görmüyorsun galiba.
Hayır, insanlar öyle söylüyorlar adını yazın diye.
Savaş Yıldırım diyor işte Avrasya Kamuoyu Araştırma Ne diyeyim ben şimdi?
Tamam o zaman görsünler, o zaman söylemiş oldum tekrar.
<laughs> Savaş Bey şunu soracağım.
Buyur abi.
Abi beni öldürüyorsun ya.
<chuckles>
Sedat Peker'le başlayan, Muhammed Yakut'la devam eden ve 3 gündür özellikle çok içeriden birisi Ali Yeşildağ itirafları seçmeni etkiliyor mu oy olarak?
Hı hı. Aslında bugüne kadar Sedat Peker'in etkisi çok yüksekti ama Yeşildağ soy ismi daha fazla etki oluşturmaya başladı AK Parti'nin içinde. Kendi yayınımızda da belirttim.
Ama bir saniye, pardon Savaş. Siz bu anketi yaptığınızda Yeşildağ itiraflara başlamamıştı.
Yok abi, bu anketlerle ilgili değil. Bu tamamen içerideki hani geri gelen tepkiler.
Yani sizin içeriden aldığınız duyumlarınız.
Sonuçta biz o tarafı da dinliyoruz. Hani oradan gelen tepkileri de alabiliyoruz ki zaten şu anda devam eden bir anket var. Hani onu da Cuma günü açıklamayı planlıyoruz. Biz aksilik olmazsa eğer. Oradan gelen verileri de
Cuma günü anket açıklayabiliyor musunuz Savaş?
TV'ye yani Red Türkiye bağlı değiliz abi. YouTube'da açıklayacağız.
He, siz açıklayabiliyorsunuz ama televizyonlar açıklayamıyor.
Evet. En kötü bir para cezası gelir gelsin, o da çok önemli değil.
Ha, tamam, anladım. Evet.
<chuckles> Bizim için yani çok problem olmuyor.
Yani biz Ali Yeşildağ ve Muhammed Yakut etkisini bu bir hafta içerisinde göreceğiz ne olup olmadığını.
Göreceğiz ve inanılmaz bir sessiz çığlık var. Yani bugün AK Parti bunu ölçümleyemiyor sanırım, bunu göremiyor ya da görmeye başladığı için bu olaylar başlamaya başladı. Çok ciddi bir sessiz çığlık var AK Parti tabanında. Yani onlar da artık bir bezmişlik durumuna gelmişler. Onlar da artık sıkılmış.
Ya işte oy olarak etkileyecek mi tahmininiz?
Etkileyecek, etkileyecek. Bunu anketlerde net bir şekilde belirtmiyorlar ama her soruda muhakkak bir rahatsızlık dipnotu düşülüyor.
Yani bir soru soruyorsunuz, karşı tarafın vereceği cevap bellidir. Saydığınız şıklardan birini söylemesi gerekir. Ama bunu gerekçesiyle belirtiyor. Yani artık o noktaya gelmişler ve o şerh düşme olayları hep oluyor. Şimdi biz o şerhi normalde işte call center ekibi bu şerh düşme olaylarını şey yapmaz, dikkate almaz. Ama bu sefer yeni bir alan oluşturduk. Şerh düşüyor mu? Evet, hayır. İşte AK Parti'ye karşı mı? Yani desteklediği partiye karşı mı yoksa şey mi, bireysel mi? İşte atamam olmadı diyor. Mesela öğretmen ataması olmamış. Ataması olmadığı için tepki gösteriyor. Ve bunu bir şerh olarak düşüyorsa eğer onu bireysele çekiyoruz. Ama işte yolsuzlukları duyuyoruz ve bununla ilgili açıklama yok. Ya da neler dönüyor neler gibisinden feedbackler olunca da onu da toplamaya başladık ve oradan da bunu gözlemleyebiliyoruz. Yani AK Parti'ye oy vereceğini söyleyen ama sürekli şerh düşenlerin oranı çok yüksek ve ben bu dönem dediğim gibi ciddi bir değişiklik bekliyorum. Artı Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağı oya Cumhuriyet Halk Partisi de şaşıracak.
Evet, ben de Cumhuriyet Halk Partisi için değil de AK Parti için ve Sayın Erdoğan için aldığı oya şaşıracak diye düşünüyorum.
<laughs> Yani o taraf.
Otomatikman aynı yere çıkıyor.
Orada eksi, bu tarafta artı.